Evet arkadaşlar, gençler, kardeşiniz Berkay konuşuyor. Kanbur ailesinin ee, reisi cumhuru, Kanbur ailesinin veliahtı konuşuyor arkadaşlar. Kanbur ailesi diye Google'a yazarsanız ne kadar büyük bir aile olduğumuzu görmüş olursunuz. <laughs> Ondan sonra arkadaşlar şimdi çıktık. Bulgaristan'ın Bulgaristan'a girdik. elli dakika sürdü arkadaşlar. Ee, yavaş yavaş gümrükte aç kapa yapıyorlar. Ee, onun haricinde de çok bir şey yapmıyorlar. Ee, işte aç kapa, bagaja bakıyor. Devam ettiriyor. İnanılmaz derecede e, İstanbul plaka var arkadaşlar. Yani Türk plakası var. Ama sorun değil. Yani bu tarafa geçen Bulgar vatandaşı abilerimiz, ablalarımız var. Zaten Bulgaristan'a girdiğinizde arkadaşlar Sofya'dan sonraya kadar her tabela falan Türkçe. Mesela bir tane demin gördük, Mustafa'nın yeri, Hamza'nın yeri, Türk hamamı, işte gazino, işte kumarhane vesaire vesaire gibi. Şimdi arkadaşlar çıktık. Bir navigasyona nereyi verdik?
Sırbistan'a,
Sırbistan'ı verdik arkadaşlar. Bir navigasyona da şeyi verdik. Hmm, neydi ya?
Macaristan.
Macaristan'ı verdik arkadaşlar. Şimdi gidişata göre onu ee, bir bakacağız.
Büyük ihtimalle Sırbistan'da kalabiliriz.
Aynen.
Ama baktık yol güzel ilerliyor.
Aynen.
Şey, Macar'a kadar da gideriz diye düşündük.
Aynen arkadaşlar. Macar'da kalırız diye planlıyoruz. Ee, gece kullanmıyoruz çünkü görsel bir şey göremiyorsunuz arkadaşlar. Yollar o kadar güzel ki görsel bir e, göremedikten sonra karanlıkta bir de çok yoruluyorsunuz ister istemez.
Evet. Benim oğlum yatak istiyor.
Aynen. Lito'da yatak istiyor arkadaşlar. Şimdi çıktık. Yani daha ne kadar oldu? Ee, on beş dakika, yani yirmi otuz kilometre daha gittik yani şimdi Bulgar'dayız. Şöyle buradaki Bulgar yollarını da göster Ömrüşkom. Buraları da hep yaptılar ama bazı yerlerde hala bozukluklar var. Onlara da yama falan yapmışlar haliyle. Normal. Burası dünyanın bence en çok kullanılan otobanlarından bir tanesi. Bozulması falan normal. Bulgar e, yetkililerine ve şeylerine kızmanıza gerek yok. Çünkü buraya girmeden, bu yola kullanmadan Avrupa'ya gidemiyorsunuz arkadaşlar. Yunanistan ya da diğer kapılar hariç Bulgaristan'a mutlaka girmeniz gerekiyor. Çıktık şimdi, Allah'ımıza şükürler olsun. Yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Bulgar müzikleri dinleyelim diye.
Evet.
Ufak ufak kaçıyoruz. Ee, gene bilgi vereceğiz size.
Evet, herhangi bir yerde mola verdiğimizde yine çekeriz.
Güzel bir sıla. Aynen. Aynen. Yemek molası verdiğimizde bir yerlere girersek falan onları. Yollar bomboş arkadaşlar. Yani bazı e, gurbetçi abilerimizi falan görüyoruz. Onlar basıyor gidiyor ne hikmetse. Abi gerek yok ya. Keyif yapa yapa git, baksana mis gibi.
Evet.
Bu arada e, şimdi Bulgar'a girerken üç euro dezenfektan parası verdik. Arabanın altına bir şey sıkıyorlar. Üstüne böyle bakın, camları görüyorsunuz. E, bir de Vignet arkadaşlar parası veriyorsunuz. altı euro da ona verdim transit geçiş.
Evet.
iki günlük, yani bir günlük, iki günlük değil mi? iki günlük transit geçiş altı euro.
Aynen.
Yani toplamda şu anda yolda dokuz euro para verdik arkadaşlar. Ee, benzinimiz sekiz yüz kırk bir kilometre menzil gösteriyor. Gidebilirsin diyor şu anda. Biliyorsunuz şeyde fulllemiştik. sekiz yüz bilmem kaç, tam hatırlamıyorum. Videonun başını izleyenler şey yapsın. Hadi bakalım. Sofya tabelasını gösteriyormuş. Sofya'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Buyurun. Sofya. Sofya.
Evet.
Ha bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ülkeye girdiğiniz zaman hem Bulgarca tabelalar var hem de e, Latin harfleriyle, yani gördüğünüz gibi Sofya, Sofya gibi yazıyor. Ya da e, kendi alfabetiklerinde de yazan e, şeyler oluyor, görüyorsunuz. Yani onu anlayamıyorsunuz. O yüzden arkadaşlar <laughs> siz Latin alfabeyi takip edin. Kolay. Zaten navigasyonlarınızı falan filan kurun. Devam edin. Yollar boş arkadaşlar. Diğer gümrüklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.